Ben Cihan Topaloğlu. E, iki bin yirmi bir Y K S'de hedeflediğiniz üniversitenin hedeflediğiniz bölümü için yapmanız gereken netlerin kaçar net olduğuna dair bir video serisi başlattım. Bir video dizisi başlattım. Ve buna geçen hafta başladım. Geçen hafta demiştim ki e, bunları iki bin yirmi Y K S yerleştirme sonuçlarına göre hesapladığımı söylemiştim. E, ve sizin de hesapladığınız, yani hedeflediğiniz bölüm için kaç net yapılması gerektiğini hesaplanmasını istiyorsanız bana mesaj olarak ulaşabilirsiniz demiştim. Instagram'da Cihan Hoca'yı takip edip oradan mesaj yazabilirsiniz ya da e, mail atabilirsiniz Cihan Topaloğlu et gmail adresine e, ya da buraya yorum olarak yazabilirsiniz dedim. Şimdi bu hafta e, en çok gelen, en çok sorulan bölüm yazılım mühendisliği ilgiliydi. Bu da bu bölüme ilginin cidden de arttığını e, gösteriyor. E, ki bilgisayar mühendisliği ile ilgili de çok e, soru var. Bunu da ilerleyen günlerde çekip paylaşmayı planlıyorum. E, bu hafta en çok gelen altı tane, altı tane farklı öğrenci altı farklı şehirden yazmış. Demiş ki hocam yazılım mühendisliği için, yazılım mühendisliği için devlette ve özeldeki tavan ortalama netleri nelerdir? Paylaşıp bu videoyu çekerseniz seviniriz demişler. Teşekkür ediyorum sorular için. Elimden geldiğince hemen hızlı bir şekilde hesapladım ve bu videoyu da çekiyorum. Çok uzatmadan başlayalım. Nasıl yapıyorduk? Önce devlette tavandaki üniversite, ortalama ve tabandaki e, üniversitenin o bölümüne girmek için netler nelerdir? Bunlara bakmamız gerekiyor. Şimdi yazılım mühendisi devlette çok olan bir mühendislik değil. Devletteki karşılığı bana göre, benim fikrime göre doğru ya da yanlış, daha çok İngilizce, e, pardon, bilgisayar mühendisliği, e, İngilizce bilgisayar mühendisliği bunun karşılığıdır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim. Yazılım mühendisliğinde devlette en yüksek kapatan yer Sakarya Üniversitesi. Sakarya Üniversitesi'nin yazılım mühendisliğine gitmek isteyen öğrenci iki bin yirmi bir Y K S'de T Y T'de yetmiş dokuz, A Y T'de elli yedi net yapması gerekiyor. E, diploma notunu da ben doksan olarak aldım. doksan olarak aldım. E, ortalama olan bölüm Celal Bayar Üniversitesi'nde yazılım mühendisliği var. Celal Bayar Üniversitesi'ndeki yazılım mühendisliğini kazanmak isteyen öğrenci iki bin yirmi bir Y K S'de T Y T bölümünde yetmiş sekiz net, A Y T bölümünde elli dört net yapması gerekiyor. Bu netleri yaptığı takdirde diploma notu da doksan ve üzeri ise e, Celal Bayar Üniversitesi yazılım mühendisliğine gidebiliyor. Devletteki en düşük netle kapatan, en düşük puanla kapatan e, bölüm Turgut Özal Üniversitesi. Turgut Özal Üniversitesi'nde yazılım mühendisliğine gitmek isteyen öğrenci T Y T'de elli dokuz, A Y T'de otuz sekiz net yapması gerekiyor. Evet, devlette gördüğünüz gibi tavanda da çok fazla afaki bir net yok. Hep ortalama netler. E, bu anlamda burada biraz daha yazılım mühendisliğinde belki vakıf üniversitesi olduğu için, iş camiasıyla iletişim halinde olduğu için, teknoloji daha iyi kullanabildiği için vakıf üniversiteleri daha çok tercih ediliyor herhalde bu yazılım mühendisliğinde. Bahçeşehir Üniversitesi'nin İngilizce burslu yazılım mühendisliği için T Y T'de yüz iki, A Y T'de yetmiş iki net yapmak gerekiyor. Diploması da doksan beşin üzerinde olması lazım. T Y T'de yüz iki, A Y T'de yetmiş iki net yapması gerekiyor. Bahçeşehir İngilizce tam burslu yazılım mühendisliğine gitmek için.
Buradaki ortalama üniversite TED Üniversitesi. Gözüme o çarptı benim. TED Üniversitesi'nin İngilizce yüzde elli burslu yazılım mühendisliğine gitmek isteyen öğrenci T Y T'de yetmiş iki, A Y T'de kırk altı net yapması lazım ki ben bu öğrencinin diploma notunu doksan beş, seksen beş ve üzeri olarak kabul ettim mesela burada. seksen beş ve üzeri ise TED Üniversitesi'nin yüzde elli burslu yazılım mühendisliğine gitmeyi hedefliyorsanız T Y T'de yetmiş iki, A Y T'de kırk altı net yapmanız gerekiyor. Yazılım mühendisliğinde en düşük kapatan Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin İngilizce ücretli yazılım mühendisliği bölümü. Burada T Y T'de kırk iki kırk üç tane, A Y T'de de yirmi yedi yirmi sekiz tane yapması gerekiyor. Öğrencinin diploma notunu ben yetmiş beş olarak aldım ki kırk beş puan geliyor e, okuldan. Tekrar söylüyorum. Eğer sizin hedeflediğiniz bir bölüm varsa isterseniz Cihan Topaloğlu et gmail'e mail atabilirsiniz. İsterseniz Instagram'dan Cihan Hoca'ya e, mesaj olarak atabilirsiniz. İsterseniz buraya yorum olarak yazabilirsiniz. Bunların cevaplarını aynı bu videoda olduğu gibi e, hesaplayıp buradan paylaşmayı planlıyorum. Her zaman dediğim gibi sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevaplar arayacağınız bir süreç diliyorum. Sınav hazırlanan öğrencilere kolay gelsin, başarılar diliyorum.